Ya bak. Ya bye. Bye bye. Hadi bye bye. Bugün bunu.
Bugün senin sürprizlerin mi var bize?
Evet.
Çok heyecanlandım Alya. Acaba sürprizlerinden neler çıkacak? Onu bence en son açmalısın. Bebeğin biraz merak etsin. Onu o bebeğinin sürprizi mi Alya? Ay ne çıktı içinden bebeğine? Topi top. Ay evet. Başka ne çıktı Alya'cığım hediye olarak görebilir miyiz?
Bak kolye.
Ay boynuna asar mısın onu? Uğur böcekli kolye. Sen kendi boynuna assan bebeğine mi takmak istiyorsun?
Yok yok.
Evet, çünkü o bebeğinin sürprizinden çıktı bize, değil mi?
Ah.
Kolyesi, evet.
Ay çıktı.
Başka ne çıktı Alya'cığım bugün bebeğine?
Bak bak bak.
Çok güzel.
Ah. Oyna.
Al oyna.
Ah.
Böyle çıkan hediyelerimizi dizelim mi Alya?
Ah. Çıktı top. Çıktı top. Çıktı top.
Çok güzel.
Bak pis. Pis.
Top mu çıktı? Topunu da böyle koyar mısın? Çıkan hediyelerini dizer misin?
Ah.
Ay çok güzel. Aferin sana.
Ah.
Ay ondan ne çıktı acaba?
İşi.
Mavi top. Çok güzel. Bir gösterir misin onu bize?
Bak.
Çok güzel. Aa, yine top çıktı. Kolye çıktı. Çok heyecanlandım.
Bir tane.
Aa, bir tane daha çıktı tavşancık. Koy bakalım. Ay bu sefer o ayı çıkmış. Arkadaş oldular.
Bak bu.
Bir tane daha var. Bakalım ondan ne çıkacak?
Motor.
Motor mu çıktı? Motorsiklet. Evet. Hadi düğüt yap bize görelim.
Düt.
Onu da böyle koyar mısın Alya'cığım? Ay çok güzel. Gel.
Öbürü kaldı. Hadi
Aa, resimlerden neler çıktı Alya'cığım? Resimleri de gösterir misin bize?
Bak. Bir şey.
Bir sürü oyuncak çıktı.
Bak çık çık.
Zıp zıp.
Bak. <laughs> Bak çık çık. Yak vak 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 vak.
İkisi bak. Bak. <laughs> Öbür. Bu. Bak. Bak. Balon. Çıkardım balon.
Alya sürprizlere doymuyor bugün.
Balon çıkardım balon. Çıkardım balon. Çıkardım balon.
Alyacığım, benim sana hediyem var.
Hı?
Hediyem bak.
Bakayım.
Çok güzel.
<laughs>
Hadi karşıya geçer misin Alyacığım? Bak burada da zıp zıp hediyen var. Zıp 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 zıp. Aa, bak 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 bak. Aa, bunu diğer zıp zıpların yanına koyabiliriz. Alya. Evet. Diğer zıp zıpların yanına koyabiliriz bunu. Ay bakar mısın? Aa, çok şeker. Alya. Bak. Sümüklü böcek.
Bak.
Yerine oturursan arkadaşlarına seni daha güzel görürler Alyacığım.
Bak balon.
Ay, evet. Bak bu zıp zıpı da bip bip.
Bak.
<laughs> Bak bip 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 bip.
Harika.
Tik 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 tak. Tik tak.
Bitti. Bak.
Evet. Arkadaşlarına onlarla oyun yapar mısın bize? Alyacığım.
Hı?
Ay çok güzel. Evet.
Bak.
Diğerini de göster.
Hı?
Diğerinden de oyna. Yeşil. Biri sarı, diğeri yeşil. Ay. Çok güzel.
Heh, boyandı.
Balonları daha sonra yap istersen.
Tamam. Hayır, hayır. Şişi, şişi.
Tamam. Şişiririz daha sonra. Şimdilik hoşça kal der misin arkadaşlarına?
Bye bye.